Arkadaşlar merhaba, yeni bir Brawl Stars videosuyla hepinize merhaba diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz, arkadaşlar bugün 25.000 kupa olacağız ve bunu Melody ile yapacağız. Hem 25.000 kupa olacağız hem de melodimizi 500 kupa yapacağız arkadaşlar. Hemen giriyoruz o zaman. Bu arada arkadaşlar Mecha Colt geldi oyuna. Çok güzel. Mecha Leon da gelecek. Hemen girdik. Ver bana kardeşim. Attım şöyle. Vur. Güzel. Ultim gelmedi ama. Vurmam lazım bir kez daha. O hani aynen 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 aynen. Ultim geldi aynen ama öleceğim. Mortis kanka sen kes onu. Pas. Dak. Ya arkadaşlar ya ultim gitti ya. Dag varmış tam da. Önüne atladım gibi oldu. Dag çok sıkıntı ya. 2106 vuruyor. Şu Dag'ı öldürdüm ya. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi be. Vurdum vurdum. Hayır. Hayır be arkadaşlar. Hadi. Hadi Gray sen at bari. Kanka sen at. Gray. Hadi sana güveniyorum. Arkadaşlar internet gitti ya. Arkadaşlar ya can basıyorlar. Latati de attı. Uy, Mortis Pro atak Pro gibi oynuyor. Arkadaşlar şöyle attım atıldım. Attım atıldım. Hadi. At. Mortis ileri atalım ben. Atarsın kardeşim sen. İşte bu arkadaşlar. Oradan güzel bir pas attım Mortis'e ve golü attı. Hemen arkadaşlar devam ediyoruz. Evet attık mı? Güzel. Mortis hemen diğer golü de attı ve maçımız bitti. Hemen diğer maçımıza geçeceğiz. Bir dakika arkadaşlar, kupalımız geliyor. Ne kadar kaldı? Evet, son bir maç. Melody 500 olacak ve 25.000 kupa olup gizemli star bir şeyler çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bir kostüm veya karakter istiyorum arkadaşlar.
Hadi bakalım, girdik hemen. Oh. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Attım topu sana Bibi. Tut o topu. Vur kardeşim. Ah, öldün. Attım. İşte bu. Güzel bir gol geldi. Arkadaşlar bu arada yıldız gücünü hızı aldım. Bayağı melodi güzel oluyor onu alınca. Hızlanıyor. Tut Bibi. Arkadaşlar bakın gitgide hızlanıyor. Ya öldüm. Dondurma yıldız gücü varmış. Sıkıntı oldu o biraz. Gel lan buraya. Lan. Hayır. Hayır. Ah be. Son anda. Öldü. İşte topu alsak. Dur. Dur. Aksi basacak. Güzel. Tamam. Aksi bastı ama vuramadı. Aks bastı ama vuramadı. Aks bastı ama vuramadı. Gidiyorum ben. Atamadım. Arkadaşlar ya. Vursam zaten girmeyecekti. Adam vardı önümde. Ya çok sıkıntı oldu. Adam geliyor, içeri geliyor, içeri geliyor. Tuttum, tamam. Tuttum ama öleceğim. Ay gelme bana, gelme bana ayı. Tak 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 tak, vur vur. Hayır, hayır. Girecek. Hayır be. Kaybettik arkadaşlar bu maçı. Tek hesaplaşma gireceğim. Bolluk kıtlık haritası. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Zaten bunu kazanırsak birinci olmamız gerekiyor ama bir de. O da var arkadaşlar. Yani normal ilk dörde kalsak bile olmuyor. Birinci olmamız lazım. Of, çok sinir bozucu ya. Ne yapacağız? Böyle bekleyecek miyiz? Gel. Tamam güzel. Ben ultini açtım. Kaça kaça oynarız belki. Görüyor ya. Tara açtı arkadaşlar aksını. Aa, çok sıkıntı. Ultiye basarsa ben ölürüm. Direkt ölürüm. Burada arkadaşlar Tara yine aks bastı. Gene görüyor. Bibi nerede? Burada mı Bibi? Aynen orada.
Arkadaşlar şöyle. Ah be ya. 5. olduk arkadaşlar ya. Artı 2 geldi. Çift gireceğim. Yok ya, solo girek bir şey olmaz arkadaşlar. Normal girelim. Şey davet falan atacaktım. Şey normal bir oyuncu, arkadaşım olmayan bir oyuncu bulma falan yapacaktım da neyse. Mecha Şövalye Surge geldi yanıma. Eski bir oyuncu bu arkadaşlar. Oyundan kaldırılmış kostümü oynuyor. Aha. Sıkıntı bir oyuncu. Tak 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 tak. Kestik bunu. Kestik. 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 Kestik diyorum arkadaşlar ve vuruyorum. Arkadaşlar öleceğim. Şimdi bir şey yapabilirim. O yandan sıkıştırsa ben şuradan da alsam. Ben şuradan böyle bir şeyler yapabilirim. Ultimi açmam lazım bir de. Vurma var ha. Vurma. Uf, kötü vuruyor ya. Arkadaşlar kötü vuruyor şey. Aha bir ses sabitledi bana. Şöyle canımı toparlamam lazım arkadaşlar. Ya biz de içeri giremedik arkadaşlar, burada kaldık. Biraz sıkıntı. Değil mi? Arkadaşlar Piper gelin takımı burada. Bunlara saldıracağım. Ultimi doldurmak için iyi olur. Da vuramıyorum. Ha, gel. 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 Güzel. Ölecekler. De. Ben öleceğim bir yandan da. Tabii biraz şey oldu. Her yerden vuruyorlar ya. Aslında arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Kestin mi sen? Güzel. Tamam, dalabilirim ortaya ben.
Şöyle hızlı bir şekilde alayım. Alamadım. Nasıl? Arkadaşlar Doug ne biçim vurdu ya. Bayağı vurdu hasarı. Evet. Melodiyi tam 500 yaptık. 25.000 olduk mu? Güzel. Tam 25.000 olduk. Gizemli stratejimiz buradan geldi. Açtım. Aga be. 200 şey verdi arkadaşlar. Kredi verdi. Neyse arkadaşlar. İlk kez böyle tam bir sayılı oldum. Tam 25.000 oldu. O zaman videomuzu bitireyim. Yine bir efsane bölüm sonuna geldik. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bye.